Bre kafirler! Siz benim kim olduğumu bilmez misiniz? Karşınızda koskoca Oğuz Bey'i salur kazan durmakta tanımadınız mı? Hmm. Salur kazan? Burak Aksak'tan Dede Korkut hikayeleri. Çıkır ayaklarından ah. be! Çıkar çizmelerini, paçalarını sıva da işe giriş hadi! Bey kısmının halı yıkadığı nerede görülmüş ya? Oba da eskimiş tabii. Yenilemek istemez misin? Nasıl yenilemek? Oba Vadi. Oğuzun ortasında yükselen bir değer. Triplex çadırlarda konforun tadına var. Ee, nasıl buldun Salur? Ya, reklam girince gidip bir su dökeyim dedim. Party! <laughs> nasıl buldun parti? Acaba laf etmesinler parti yapıyorsun diye obada. Bana laf edenin alnını karıştırın. Bir <laughs> getirdin sen obayı. Han olayım ben ya. Oğlum ne yapıyorsun? Çadır yakıyorum komutanım. Evladım sen bu çadırı yakarsan bütün orman yanar. Ormanı bekçi değil, sevgi koru. Siz misiniz lan, lan burada? Lan! Kendine gel dedim sana! Ne oluyor lan? Hep senin gibi bir bey olmak istedim ben! Lan hmm. oğlum vurmasana acıyor. Ah, lan Ne vuruyorsun oğlum? Son bir arzun var mı? Var! Şunun sıfatını bir görmek istiyorum ben hele ya. Ne kadar da güzel bir yüzün varmış senin. Niye takıyorsun ki onu? E, yüzüm eskiyor be kardeş. Her yerde görünüyor diyorlar sonra. Doğru sizin işiniz de zor ya. Ne biçim yer burası arkadaş ya? Kim yaşıyor lan burada? Siz mi kalıyorsunuz burada? Göz mü kırptı lan bana o? İş atıyor olmasın beyim. Acemisin galiba ha? Mahir Bek, Erdal Tosun, Devrim Yakut, Onur Atilla, Salih Kalyon ve... Da mıkıdım, mıkıdım gari, gari de gari. Moğollar? Moğolları ben de beklemiyordum doğrusu.